Herkese merhaba, ben Gülçin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte K P S S son üç ay kala nasıl çalışmalı, bunun hakkında bir video çekmeye karar verdim. Sizlerle küçük bir sohbet etmek istedim. Ayrıca bugün sizlere farklı bir yerden sesleniyorum. Umarım şu böcekler sesimi bastırmıyordur bu arada. Videoya geçmeden önce belirteyim ki ben bir eğitimci ya da bu konuda yıllarca tecrübesi olan bir insan değilim. Ee, bu sene sınava ilk hazırlanışım, ilk senem K P S S'ye ilk sene hazırlanışım ve sadece kendi e, bu sene içinde yaşadığım kendi şeylerimi, tecrübelerimi, bilgilerimi sizlerle paylaşmak adına ve sizlerle küçük bir sohbet etmek adına bu videoyu çekiyorum. Özellikle şu an, yani sınava son üç ay kalmışken göstereceğimiz e, çalışma ve stratejiler bizim sınavda nasıl bir performans göstereceğimizi belirliyor diyebilirim. Yani kısacası şuna, şu an sınav provaları yapıyoruz denemelerle birlikte diyebilirim. Şu an K P S S'ye çalışan iki grup var diyebiliriz. Birincisi konuları hemen hemen bitirmiş, denemeler hazırlanan grup. İkincisi de henüz yeni başlamış ve konularını bitirememiş olan grup. Şimdi ben biraz konuları bitirmiş olandan bahsedeyim sizlere. Konuları bitirmiş olanlar zaten denemelere yöneldi bile. Genel deneme ve branş deneme olmak üzere iki ayrı denememiz var. Ben deneme çözmeye şöyle başladım. Branş denemelerinden başladım. Sizin için de branş denemelerinden çözerseniz çok daha yararlı olacağını ve sizi genel denemelere hazırlayacağını söyleyebilirim. Sürekli farklı yayınlardan branş denemeleri çözerek başladınız ve daha sonra e, Türkiye geneli dene, genel denemelere geçtiniz diyelim. Genel denemeleri de hiçbir yayın ayırt etmeden Türkiye geneli olanları genelde en yakın sınava bunlar olur. Çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani çözmemiz gerekiyor diyeyim. Özellikle Türkiye geneli yapılan bu denemelerde, genel denemelerde e, yanlış yaptığınız sorular ve konular sizin için çok önemli bir nitelik taşır. Şöyle söyleyeyim, yanlış yaptıklarınızı ayrı bir yere not alarak bu, konu, bu konuların üzerinde tekrardan durduğunuzda ya da tekrardan geçtiğinizde bu sizin için çok faydalı olacaktır. Bu önemli konumuz daha var. Güncel bilgilerimizi nasıl güncel tutabiliriz? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben güncel bilgiler için öne, e, böyle önemli Instagram hesapları, YouTube hesapları takip ediyorum. Onun dışında şunu da yapıyorum. Mesela e, deneme çözdüğümde, Türkiye geneli deneme çözdüğümde güncel bilgiler, güncel sorular çıkan güncel sorulardan e, not alıyorum bir deftere. Onları böyle bir defterde topluyorum. Hepimiz dershaneye gitmiyoruz. Benim gibi evde hazırlanıyorsanız sınava eğer sizle, e, hocalarımızın YouTube'a yükledikleri çok güzel tekrar videoları da var. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum şahsen. Ama bütün tekrar videolarını izlemek vakit kaybı olacağı için ben genelde şöyle yapıyorum. E, sadece kendi frekansımın tuttuğu, yani kendi izlediğim hocaların tekrar videolarını izliyorum. Genel tekrar videolarını izliyorum. Böylelikle hem vakit kaybetmemiş oluyorum hem de daha böyle pekişmiş ve öğrenmiş oluyorum. Daha iyi öğrenmiş hissediyorum. Özellikle son aylarda, yani sınava son bir ay kala, sınava, sınav saatinde, yani saat onda denemelere başlamamız ve masanın başında olmamız gerekiyor. Bu bize sınav provası ve sınav ruh haline girmemize yardımcı olacak bir detay arkadaşlar. Özellikle son aylarda zorlandığımız ve sürekli yanlışımız çıkan konulara tekrar etmemiz gerekiyor. Sürekli tekrar yaparak ve üzerine giderek bu konuları aşabileceğimizi biliyoruz. Şöyle söyleyeyim, sürekli yanlışımız çıkıyor bir konudan. Mesela diyeyim Osmanlı kuruluştan sürekli yanlışımız çıkıyor ya da inkılap tarihinden.
Sürekli boş bırakıyoruz. Sürekli bir konuda takılı kaldık. Bu konuya tekrar geri dönmemiz ve bu konuyu baştan sona tekrar testlerini çözüp konuyu tekrar etmemiz gerekiyor. Sınava son üç ay kala da sizin de benim de hissettiğimiz gibi kaygı ve endişe problemi yaşadığınızı biliyorum. Çünkü ben de aynı şeyleri yaşıyorum. Özellikle kaygı ve endişenin üstesinden gelmek için benim yaptığım metotlar var. Öne, e, size de önerebileceğim bir kitap var. Onunla ilgili de bir video gelsin istiyorsanız lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Büyük ihtimalle gelecek zaten. Sınav kaygı ve endişesini nasıl aşabiliriz? Ben neler yapıyorum? Hangi yöntemlerle bunun üstesinden geliyorum? Bunlardan bahsettiğim bir videoda yakında gelecek. Lütfen takipte kalın. Nelerden bahsetmiş olduk. Şimdi biraz da deneme analizinden bahsedelim istiyorum. Deneme analizi nasıl yapılır? Hangi gün yapılmalıdır? Yani nasıl daha verimli olur diye bir şeyden bahsedeceğim şimdi sizlerle birlikte. Ee, K P S S denemelerine başlarken branş denemelerinden başlayarak genel denemelere doğru gidersek ders bazında hangi konuda eksiğimiz olduğunu, hangi ders bazında hangi konuda eksik, eksiğimiz olduğunu ve üzerine neler koyabileceğimizi daha önemli bir şekilde anlayabiliriz. Peki branş denemeleri seçerken en zor seviyeden mi seçeyim diye soracak olursanız hayır. Kendi seviyenize uygun seviyelerden seçmelisiniz ki böylelikle hem üstüne koyduğunuzda bilgileriniz daha böyle e, pekişmiş olsun ve kendinizin moralinizi bozmayacak şekilde, kendi seviyenize uygun şekilde seçerseniz hem moral bazında hem de e, ders bazında sizin daha çok motive edecektir. Deneme analizi aynı gün yapılmalıdır. Deneme sınavının yapıldığı gün yapılmalıdır ve şöyle yapılmalıdır arkadaşlar. Öncelikle deneme sınavında yanlış gördüğünüz ve ya boş bıraktığınız soruları bir yere not ediyorsunuz. Bir kağıda not ediyorsunuz. Daha sonra o kağıttaki deneme sorularını ve şeyli konuları böyle küçük küçük notlar alıyorsunuz. Mesela Osmanlı'dan, inkılaplardan şu konudan yan, yanlışım çıkmış, şu konudan boşum çıkmış gibi. Daha sonra bunları not aldıktan sonra konu, konu bazında eksiğiniz varsa onlarla ilgili en az otuz kırk test çözerek konu bazında tekrar yapmış oluyorsunuz. Bir de sözel derslerde özellikle hepimizin, benim de başıma gelen bir şey var. Mesela tarihte sürekli konuları unuttuğunuzdan mı şikayet ediyorsunuz ya da coğrafyada ilk konuları unuttuğunuzdan mı şikayet ediyorsunuz? Arkadaşlar hiç üşenmek yok. Tekrar tekrar geri dönüp o konular hakkında test çözeceğiz. Tekrar tekrar o konuları tekrar yapacağız. Böylelikle o konuyu pekiştireceğiz ve her gün biraz daha böyle sınava yaklaştıkça tekrarı kesinlikle bırakmayacağız. Ve sınava son gün çalışılmaz diye bir şey yok aslında. Son gün de olsa, ilk gün de olsa her zaman tekrar yapmamız gerekiyor. Özellikle sözel dersler için. Deneme analizi yaparken bir önceki deneme sınavında ya da bir önceki deneme sınavlarınızda kaç yanlış, hangi dersten kaç yanlış, kaç boş, kaç e, doğru çıkardınız, bunları bir analiz kağıdına yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle nerede hata yaptığınızı ya da hangi sürede gelişim yaptığınızı ya da geriye gittiğinizi, artık nasıl diyeyim, hangi seviyede olduğunuzu ya da nasıl ilerleme kaydettiğinizi görebilirsiniz. Özellikle ben şöyle yapıyorum. Yanlışım çıkan soruları bir dosyada biriktiriyorum ve o dosyaları asla atmıyorum. Sürekli geri dönüp tekrar tekrar farklı çözüm yollarıyla ve gerekirse kendi çözümlediğim şeyleri arkadaşlarıma atarak ya da öğretmenlere sorarak, yani tanıdığınız öğretmen varsa onlara sorarak yeni çözüm yolları öğrenerek bu soruların peşini bırakmamamız gerekiyor.
K P S S deneme analizi sonucunda çıkan sonuçlar asla bizi yıldırmamalı ve her zaman bunu bir fırsat olarak görmemiz gerekiyor. Yani nasıl mı? Şöyle, e, ben bu konudan, bu sorudan yanlış yaptım, bu dersten şu yanlışım var gibi ama biz bunu fırsata çevirmemiz, yani krizi fırsata çevirmek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, o konunun üzerine giderek, o konuyu bitirerek o konudan bir daha yanlışımız çıkmamasını sağlayabiliriz. Ayrıca şunu da söyleyeyim, bir de şöyle bir durum var. Mesela her denemede farklı bir konudan ya da hangi her denemede farklı bir dersten yanlışınız çıkıyorsa, sorudan farklı soru tipinden yanlışınız çıkıyorsa böyle de olabilir. O zaman ben size şunu öneririm. Ben yaptığım şekilde önereyim. Yani ben kendi yaptığım şekilde söyleyeyim. Karışık, her konudan karışık tarama testleri var konu sonlarında. Onlardan bitirerek, onlardan en az günde elli tane çözerek, yani elli soru çözerek, e, böylelikle farklı soru tiplerinden, farklı derslerden yanlışlarınızı da kapatabilirsiniz. Ben bu videomda K P S S'ye nasıl hazırlandığımı, son üç ay kala nasıl bir strateji izleyeceğimi, son üç ay kala nasıl bir deneme analizi yapacağımı, denemelere nasıl başladığımı anlattım sizlere. Umarım videoyu sevmişsinizdir, faydalı bir video olmuştur. Sizler de iz-, severek izlemişsinizdir. Ee, şimdi ben biraz, e, sıcakladım <laughs> burada da. Videoyu kapatmak istiyorum ama kapatmadan önce söylemek istediklerim var biraz daha. Onlardan da bahsedeyim sizlere. K P S S Genel Yetenek, Genel Kültür başvuru tarihlerinden biraz bahsetmek istiyorum. otuz Haziran on üç Temmuz arasında K P S S Genel Yetenek, Genel Kültür Lisans, e, K P S S'ye başvurabilirsiniz. Başvuru tarihleri bu sırada başlıyor. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Küçük bir nokta. E, şu Ayrıca sizlere şunu da küçük bir uyarımı yapmak istiyorum. Ben birkaç gün önce Ö S Y M sınav koordinatörlüğüne gittim ve fotoğrafımı güncelledim. Eğer sizin de fotoğrafınız üzerinden beş yıldı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani siz şöyle yapın. Ee, Ö S Y M'nin sitesine girin, adaylıktan fotoğraf bilgilerime basın ve fotoğrafınız güncel değil yazıyorsa o şekilde başvuru yapamıyorsunuz. Ee, fotoğrafınızın güncel olması ve fotoğrafınız onaylandı yazması gerekiyor. Bu yüzden sınav koordinatörlüğüne gidip üç dakika, hatta üç dakika içinde hemen fotoğrafınızı güncelleyebiliyorsunuz. Orada çekiyorlar webcam'le. Onu da size belirteyim. Hepimize mutlu bir, e, K P S S sınavı diliyorum. Benim gireceğim sınav altı Eylül'de K P S S Genel Yetenek Genel Kültür Lisans bazında gireceğim sınava. Yani sınava yaklaşık üç ay kaldı arkadaşlar. Bu yüzden, e, bu konuda da bir konuşma yapmak istedim. Bu videoyu hazırlamak istedim. Sizlere de yardımcı, faydalı bir video olmuştur umarım. Sizlerin de severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek, görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Şunu da belirteyim, hala hiçbir şey için geç değil. K P S S'ye yeni başladıysanız, konularınız bitmediyse ya da denemelere henüz geçemediyseniz asla üzülmeyin ve bunun üstesinden gelebileceğinizi unutmayın. İsterseniz her şeyi yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hepimizin istediği yerlere atanması dileğiyle, hepimizin istediği hayallerine kavuşabilmesi dileğiyle videoyu kapatıyorum.